Arkadaşlar merhabalar. Biz şu an neredeyiz? Caddebostan'dayız. Caddebostan'a geldiğimde bir tane T dört gördüm. Harikulade. Benimkinin aynısı. E, Luki üstü onun da pop-up'ı da ama turuncu çok yakışmış. Sonra dedim ki ne güzel konuştuk, tanıştık Ahmet Bey'le, sahibiyle. Şimdi Ahmet'e dedim ki bize arabayı göster. Biraz daha yakın ol Ahmet sesimi alması için. Çeken de Ahmet. Arabasını tanıtacağımız da Ahmet. Benim delikanlı burada. Gördüğünüz gibi paşalar gibi yatıyor. Yanında şimdi delikanlının kardeşiyle tanıştıracağım sizi. Bu da iki bin model. iki bin model bir T dört. Kendisi yapmış. Bir de dipnot şunu söyleyeyim. Çok kişi soruyor bana. Çok kişi diyor ki T dört nerede bulurum, nasıl alırım? Ahmet aslında bunu da yapıyor. Size isteyenlere T dörtleri alıyor, bu hale getiriyor ve satıyor. İçeriye girelim hemen. Harika bir dizayn var içeride. Yeşiller, sarılar, ışıklar mükemmel. Ahmet'e soracağız tabii bundan sonrasını. Ahmet selam abi.
Selamlar, hoş geldiniz.
Ahmet Könez bu arada. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kamp T dörtte Instagram sayfası Ahmet'in, onu takip edin gerçekten. Şunu göstereceğim ama Ahmet'e mikrofonu bırakmadan önce. Burada kullanılan tahta, kal- tahta kaliteleri çok güzel. Yerlilerde bir sıkıntı oluyor. Genelde kalın M D F kullanılıyor. Burada çok ince farklı bir şey kullanmış.
Kavak kontura kullandık burada.
Ne kullanmış? Hemen soralım.
Evet, on beş milim, on beş milim kavak kontura.
Biraz yakın ol Ahmet ses alması için.
Hem tezgah hem dolaplar hem de e, sandık yüklükler de aynı şekilde on beş milim kavak kontura kullanıldı. Cilalı ve boyalı ürünler tercihimiz genelde.
Hı hı.
Yanlarda lambiri kullandık. İzo camlarımız var altlarında. Ee, başka yani evyemiz, ocağımız, mini bir Dijitsu'nun e, buzdolabımız var. Onun dışında e, kırk beş litre.
Kaç litre buzdolabı? kırk beş litre.
Evet, gayet iyi soğutuyor.
Gay- gayet fazlasıyla yeterli.
Tabii tabii. Webasto çıkışlarımız var iki tane. Dijital ekranımız da var aynı şekilde burada.
Şöyle dijital ekranı.
Onun dışında yüz beş amper jel akümüz var. Gayet iyi ısıtıyor. Yani yarım saat çalıştığı takdirde içerisi gayet iyi bir şekilde ısınmış oluyor.
Şimdi benim şöyle gelirsen sesi de alır Ahmet. Benim sorularımdan biri şu olacak.
Tamam. Ben de o ara kahveyi yapayım size güzelce.
Kahvemiz de yapılıyor. Sorum şu. Sen ikili Webasto çıkışını nasıl yaptın? Sadece boruyu mu ikiye böldün?
Evet, T boru yaptık başına. Ondan sonra da çıkışlarını iki tane yapmış bulunduk.
İki çıkışlı yaptınız.
Evet.
Harikulade. Belki bunu ben de yapabilirim ama tek çıkışta yetiyor aslında.
Yeter yeter, evet, yetiyor.
Fazlasıyla ısıtıyor metrekaresi küçük olduğu için.
Bir de bizim evet bizim e, Webastomuz da büyük oldu. Normalde İki kahvalar var. Bizimkisi dört kahva büyük. İki çıkışta fazla oldu aslında, evet.
Hı hı.
Biraz o konuda dedik ki çocuk var. Isınmış olsun dedik içerisi.
Çocuk olunca tabii her şey çocuğa göre yapılıyor. Şurayı gösterebilir miyim? İçinin büyüklüğünü göstermek için.
Tamam, gösterin.
Müsaitse.
Tabii tabii böyle eşyalarım var özel.
Şahsi eşyalar var ama şurayı göstereyim. Bayağı otuz otuz beş santim var galiba derinlik.
Var var, evet evet.
otuz beş santim kavak kontra. Ya ben bayıldım. Ben benimkinin içini hiç yaptırmayı düşünmüyordum. Ta ki burada Ahmet'in karavanını görene kadar. Aslında Ahmet bunu kendine özel yaptırmış ama tekrar tekrar söyleyeyim, isteyenlere de hemen bu hizmeti sunabiliyor.
Evet. Ee,
Peki onu da sorayım ya, çünkü şimdi benim karavanımı gören özellikle Ali abi var, benim abimin arkadaşı. O sordu nereden bulabilirim?
pardon.
Nazar değdi. Biraz ıslandık. Fiyat olarak ne kadar onu da soracağım. Şu önce biz biraz suyu döktük.
Abi sen yayında mısın? Devam et.
Tabii araba bu kadar güzel olunca, harika aydınlatılınca içeride böyle güzel bir sohbet yapmayalım diyemiyorsun. Sohbet edelim diyorsun. Mum da yakıldı. Bu arada yenge diyor ki mumu benim için bile yakmadı. Benim için yakıldı mum. Teşekkür ediyorum. Abi çok keyifli, çok güzel ama şunu söyleyeceğim. Tabii ki ben iki metreyim. Dolayısıyla buranın yüksekliğiyle tavan yüksekliğine oturduğum zaman çok rahat edemiyorum, onu söyleyeyim. Ben bu arabamı, benim arabamın içini böyle yaptırmak istesem burayı düşürebiliyor muyuz?
Düşürebilirsin. Sandığı düşürürsün. Bu minderler şu anda sekiz santim bu minder.
Biraz
dört santim yapabilirsin. Düşürebilirsin. Bir de şu var. Luki burayı kesiyor. İki şase arasını. Ankara'da bizim Hikmet abimiz var. Westfalia orijinal kalıp yapıyor. Bunu buradan itibaren kesiyor. Burayı komple kaldırdığın zaman buralar da açık. Çapraz bir şekilde kaldırıyor aynı şekilde.
ha şey, yeni sistem T altı gibi full kaldırabiliyor.
Evet. Ha, Avrupa'da da öyle aslında. Buradan böyle Westfalia diyorlar ona. İşte komple kaldırıyor.
Hı hı.
Burada da ayakta durabiliyorsun. Daha da hacimli oluyor yukarıya doğru.
Onu da yapabiliyorsunuz.
Yapılabiliyor, evet.
Ya şimdi tabii ki e, biz şu an yirmi on dokuz Kasım bugün, öyle söyleyeyim. Peki böyle bir arabayı biz sizden istesek ne kadara bize vereceksiniz? Şu an içinde bulunduğumuz bütün özellikler, elektriği var, dış duşu var, lavabosu var, ocağı var, e, webastosu var, üstte pop-up'ı var, her şeyi var.
Evet.
Ben bugün istedim senden ne kadar alabilirim?
Onu şöyle anlatalım. Araç sizden olursa iç dizaynını bugün doksan ile yüz yüz yirmi bin liraya kadar uzanan e, motiflerle süsleyerekten içine artık e, Webasto'sunu bahsettiğin gibi dış duşu, yani ürün kalitesine de göre değişkenlik gösteriyor. Pop-up tavan bizden ayrı bir işlem. Pop-up tavanı Lucky Camper var Kocaeli'de öneriyoruz. Çok Avrupa'ya bir ürün çıkartıyorlar. Siz de kullanıyorsunuz biliyorsunuz.
Benimki de o çok kaliteli.
Son yaptırdık, yeni bir araca yaptırıyoruz. kırk üç bin lira fiyat aldık. Aslında euro bazlı çalışıyorlar. E, dolar euro on sekiz lirayken aldığımız bir rakam. iki bin üç yüz liraya yapıyorlar. Yani euro yarın yirmi olursa, hatta peşin para isteniyor. E, yoğunlarda şu en son yirmi tane sıra vardı önümüzde.
Oo.
Bugün yaptırmak isteseniz on dokuz Kasım'ız Şubat Tarihli randevu veriliyor.
En iyi ihtimal.
Ya elimizde hazır arabalar da oluyor. Şu an başladığım bir proje var. E, kaporta boyası yapılıyor. Çift renk yapılıyor.
Hı hı.
iki yüz on beş bin kilometre bir araba. Mekanik e, bakımları, işte yürür aksamları elimden geçirildikten sonra çift rengini yapıp iç dizaynına başlıyor. İç dizaynda gördüğünüz gibi yapılabiliyor. Ama üç beş dizayn daha var. Tek kişilik kullanılır şekilde buralar dolap olan şekilde var. Ama en kullanışlısı bu olduğunu düşünüyorum ben. U setup.
Ben bayıldım. Hele şuralara bayıldım.
Bunda yani burada kitaplar, süsler konulabilir. E, ve üç kişi de burada çok rahat yatıyor.
Hı hı.
E, yani standart Türk insanını hesap edersek.
Ben değil.
<laughs>
A- altını çiziyor Ahmet. Ben değil diye.
Evet. Yani şöyle dış duş gösterebilirsek dış duş koyuyoruz. Prizleri istediğimiz kadar çoğaltı, çoğaltabiliyoruz.
Hı hı.
Işıklandırma, yani elektrik aksamlar çoğaltılabiliyor.
Yani kaba taslak baktığımızda pop-up'ı da içine koyalım, elli bin lira desek yüz yetmiş yüz seksen bine geliyor galiba tamamen bu iç dizayn artı araba.
Evet. Evet. Araba artı, evet dediğin gibi. Araba da size kalmış bir şey. Bugün üç yüz bine de araba, üç yüz bin kilometreye de araba alabilirsiniz. yüz bin kilometrede de araba alabilirsiniz. Benim bu kullandığım araba şu an herhalde Türkiye'deki en düşük kilometre olabilir.
Hı hı.
O yüzden de tanıtım arabası olarak kullanıyorum. Hem de kendim de keyifle kullanıyorum. yüz on bin kilometrede ilk sahibinden aldık bunu.
Ama tabii şey, yani bu Wosvogen Transporter, yani bir milyon kilometreye kadar çok rahat kullanabiliyorsunuz.
Olabilir tabii, evet. Tabii tabii.
Aracın temizliği önemli.
Evet, yani aldığınız kişi arabayı düzenli bir bakımla kullandığı ise hiçbir sorun çıkartmaz.
Hı hı.
üç yüz binde de arabalar var, dört yüz binde de var. Ben de senin dediğine katılıyorum. Alman, yani sonuçta motor da yapılsa uzun ömürlü araçlar.
Kesinlikle. Peki şöyle bir şey bulacağım. Hazır seni yakalamışken çok soruyorum. Sormak istediğim şey şu.
Ne olsun?
yüz altmış bine kaç para dedik? yüz altmış yüz yetmiş bin dedik.
Evet.
Yapıyoruz. Arabayı ne kadara alıyoruz? Ne kadara geliyor?
Arabalar yüz bin lira ile yüz bin liradan başlıyor diyelim. iki dört ve iki beş tercihleri de var. Klima, klimasız faktörleri de var.
Hı hı.
iki beş ile klimalılar biraz daha pahalı oluyor. iki dört ve klimasızlar elli bin lira kadar bir fark oluşuyor. Kilometrede, ekspertizde aynı zamanda.
Hı hı.
yüz bin liradan başlıyor, iki yüz elli bin liraya kadar uzanıyor bu araçlar fiyatları. O dediğimiz etkenler doğrultusunda. Ortalamada bitmiş karavanlar bugün pop-up'sız iki yüz elli bin liradan, pop-up'lu da üç yüz bin liradan başlıyor diyebiliriz. Elimizde de her zaman bende karavan oluyor. Arkadaşım da oluyor. Ee, bizim gibi bu ticaret yapan arkadaşlarımız da sayısı fazla.
Süper.
Elimizde sürekli T dört bulunuyor ve kaliteli işçilikle elimizdeki arabalarda yürür, mekaniği de düzgün bir şekilde bulunan araçlarımız var. Bizden araba alanlar da mutlaka memnun kalır. Sıkıldılar, satmak isterler, satarlar ama alanda satacağını düşünmüyorum. Yani evinde evinde böyle bir nasıl mobilya, nasıl böyle bir sandalye, masa akşam evde bir eşyası oluyor.
Katılıyorum.
Bu da kapısında bir eşya olarak da hayatında daima bulunması gerektiğini düşünüyorum. Öyle de insanlar yapıyor.
Kesinlikle. Ben de e, hasbelkader girdim. Çekme karavandan T dörde bir anda Ümit abi de bulunca kameramanda aldım, tertemiz arabaydı.
Herkese öneriyorum. Şunu söylüyorum, daha önceki videolarda da söyledim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bir hayaliniz varsa hele karavan, ekonominizi uydurup hemen girin. T dört de bence en iyi başlangıç.
Evet.
Çünkü isterseniz benim gibi, ben mesela ikinci bir arabam yok. Hem araba olarak, otomobil olarak kullanıyorum. Hem de karavan olarak kullanıyorum. E, ruhsatı da otomobil. O yüzden çok rahat ediyorum. Söylemek istediğin spesifik bir şey varsa onu söyleyelim ve bitirelim.
Son olarak spesifiğe geleceğim. E, demin kahve yaparken döktük. Yani akşamla bile oturup kahve içebileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz hobi amaçlı araçlar bunlar.
<laughs>
Gece gündüz yaşam alanı değil aslında. Yani tam zamanlı yüzde yüz performans sağlamaz size ama bir keyif. Herkes hayalini erteliyor. E, çok kişi karşılaşıyorum karavan kamp alanlarında, yollarda. E, emekli olunca ben de yapacağım vesaire. Yani yarına kimsenin çıkacağının garantisi yok.
Aynen öyle.
Yani bugün arabalara, bugün otomotiv piyasasından gelme biriyim ben de. En düşük araba iki yüz elli üç yüz bin T L'den başlıyor. Ben araba alacağınıza hem araba olaraktan hem de karavan olaraktan kullanabileceğiniz T dördü şiddetle öneriyorum. Onu söyleyebilirim.
T dört reklamı oldu. <laughs> Ama çok keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ahmet'le tanıştık. Yani karavancılığın en güzel yanı da herkes herkesle tanışabiliyor. Bir de e, herkesle sohbet edebiliyorsunuz. Onun da altını çizeyim. Takip etmeyi, likelamayı unutmayın. Eğer araba almak istiyorsanız Ahmet'le de kontağınızı sağlayabilirim. Bana yazın. Ben oradan size dönüş yaparım. Instagram'dan da takip edin. Gerçekten çok keyifli bir araba. Ben benimkinin içi yapılı değil. Çünkü portatif kullanıyorum. Ama buna bayıldım. Dipnot şu, içindeki malzemelere bayıldım. Çünkü bazen Ducato'lar görüyoruz, farklı arabalar görüyoruz içi yapılmış. Çok M D F, yani çok keyifsiz. Böyle bir karavan keyfi yok ama bunda Avrupa'yı malzeme kalitesi var. Özellikle kavak kontraplağa bayıldım. Ee, T dört kullanın, karavan alın. Ya hayaliniz neyse onu gerçekleştirin. Arkadaşlar başka bir videoda tekrar görüşeceğiz. Şimdi biraz detay çekeceğim. Sonunu onunla izleyerek bitirebiliriz. Hoşça kalın.